Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa devamı gelmez. Melon Playground çok güzel bir yer. Melon Playground çok güzel bir yer. Melon Playground çok güzel bir yer. Hoppa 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 oho. Çok güzel yer ya. Oha, ben yeni bir bıçak yaptım. Ben de yeni bir asa yaptım. Oho, çok güzel. Abi çok iyi ya. Ne kadar mutluyuz biz ya. Deneyelim mi? Oha, çok güzel. Ne işe yarıyor? Bak dene bakalım. Vuracaksın öyle. Aynen vur. Vuracaksın. Vura, vuramıyorum. Ya sen vuramıyorsun. Ver bana ya. <laughs> Tamam, doğru, vuramıyorum. Ay, aa, ben de yanlışlıkla bıçağıma bastım. <laughs> Allah ne komiksin ya. <laughs> Bak. Şimdi hop bak vuracağım. Hop. Lan lan. Ne yaptınız öyle? Ee, dondurdum. Ee, <laughs> çok eğlenceli. <laughs> Oğlum bunlar ne yapmış? Kafayı yemiş bunlar herhalde. <laughs> Aa, kafamı vurdum. <laughs> Çok iyiyiz ya. Aşırı eğleniyoruz. Yine güncelleme gelecekmiş yakında. Evet, şimdi gelecekmiş bir, bir, bir on dakika, beş, iki dakika sonra. Ohoho, neyse bakalım ne gelecek acaba? Melon Playground yeni güncelleme geliyor. Dıt dıt dıt. İşte yeni bir balta. Dıt dıt dıt. İşte yeni bir kılıç. Oha, çok güzel lan, güncelleme bak. Oha, hakikaten çok güzel. Dıt dıt dıt. İşte yeni bir karakter. Oha, yeni bir arkadaş geldi artık. Oha. Nereye gittin lan, uçtun mu? <laughs> Ulan kon gelsenize. Oha, yeni karaktere bak. Oha oha. Yani, e, e, e. Merhaba, me- merhaba. Ama sen meyve değilsin. Sen bir robotsun. Yeni karakter robot. Ama sen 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 bir meyve değilsin. Sen meyve değilsin. Sen bir metal bir parçasın. Siz bana metal bir parça mı dediniz? Benim gücümü daha öğrenmemişsiniz. Ne diyorsun ya? Biz daha güçlüyüz. Biz daha fazla kişiyiz. Biz ekibiz. Biz meyveler ve sebzeler olarak çok güçlüyüz. Siz öyle sanın. Ben kendimi çok, e, maksimum bin tane klonlayabiliyorum. Biz de yaparız. Biz de yaparız onlardan. Hatta sınırsız yaparız. Ben herkesi istediğim gibi öldürebiliyorum. Biz de yaparız. Hatta gel lan bunu öldürelim ya. Sen hayırdır lan? İstemiyoruz sizi burada. İstemiyoruz. Başka yerlerde olabilirsiniz, istemiyoruz. Ver ulan. Bak şey arkadaşımız yeni bir kılıç yapmış bak. Şimdi şimdi bitti ulan. Aa, ulan nereme sapladın? Her videoda böyle oluyor ya. Boş ver boş ver. Hı, ah. Ah.
Aa, benim nereme sapladı? İşte bu kadar da basit. Hatta gelin arkadaşlar yiyelim, acıkmıştık hazır. Evet hadi yiyelim arkadaşlar, sen kese koy. Ben de dondurmak için bak asa getirdim. Asam asam o. Aa, tamamdır, bu işimize yarar. Aa, kendimi dondurdum. Ahaha, dondum. Ay çok eğleniyoruz lan. Lan bugün de doyduk vallahi. <laughs> Çok güçlüydüm, klonlayabilirmişim diyor. <laughs> Ulan robot ne kadar şey ya. Saçma sapan birisi. <laughs> Aslında düşünsene bizi böyle yok ediyormuş, tamamen Melon Sandbox'tan siliyormuş. Şimdi sizi öyle yapmaya geldim. Düşünmenize gerek yok. Birazdan onu yapacağız. Ne? Lan? Lan git buradan artık, yeter. Vallahi bıktım. Hı? Dım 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 dım. Lan bunlar ne böyle bu kadar fazla? Allah bismillah, o ne öyle? Şimdi git buradan, git buradan, git buradan. Ha, bozuldu ki bozuldu. Hoppa bozuldu. Aa! Git buradan. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Şimdi bizim silahlarımızla, mavi silahla sizi yok edeceğim. Lan ne yapıyorsunuz siz? Bu ne? Aa! Böyle bir şey Melon Playground'da yok ki. Aa, nasıl olabilir? Öldüreceğim. Ele geçireceğim. Yok edeceğim. Hepinizi mahvedeceğim. <laughs> Arkadaşlar gelin bunları toplayın. Ben şu silahı alacağım. Şöyle. Hadi lan yiyorsa gelsinler. Bunları çöplüğe atalım hadi arkadaşlar. Biz Melon Sandbox'u ele geçirmeye geldik. Biz Melon Sandbox'u ele geçirmeye geldik. Ha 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 ha. Artık burada sadece robotlar olacak ve sadece mavi silahlar olacak. Diğer silahlara ölüm. Diğer silahlara ölüm. Mavi en iyisidir. Mavi silahlar en güzelidir. Mavi silahlar, mavi silahlar, mavi silahlar. Mavi silahlar en iyisidir. Bir sürü mavi silah, bir sürü mavi silah, bir sürü mavi silah. Oh, kaynıyor. Mavi silahlar kaynıyor. Evet ordular, şimdi şimdi diğer Melon Sandbox yerlerini ele geçireceğiz. Hadi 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 hadi.
Oh. Ulan bu ne böyle? Korn ölmüş. Bak diğer bir tane. Aha. Bu, bu ne? Bunu araştırın arkadaşlar. Bu hangisi? Melon mu? Apple mı? Anlayamadım. Başka var mı? Aa, pumpkin var. Burada ben varım. Buna benzer, bana benzer birisi var. Burada bir tane kafa var arkadaşlar. Bunları araştıralım lütfen. Tamamdır. Araştıralım bakalım. Aa, burada bir tane silah var. Çok garip bir silah. Gelin gelin. Nasıl lan, nasıl lan? Mavi bir tane silah var. Mavi silah mı? Bu ne ya? Komutanım biz burada mavi silah bulduk. Tamam siz bakın bakın. Allah Allah ya. İleride başka bir şey yok. Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Koruyun onları, çalmasınlar birileri. Melon Sandbox'u ele geçireceğiz. Melon Sandbox'u ele geçireceğiz. Melon Sandbox'u. Ben ultra mega zıplama gücünü aktifleştirdim. Cım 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 cım. Abi! Maalesef ki yenildim. Lan lan komutanım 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 iyi misiniz? Bu ne? Arkadaşlar bunları kontrol edin arkadaşlar. Lan bu ne böyle? Ah, böyle bir kafa. Aa, bu ne oğlum ya? Komutanım, komutanımız öldü, komutanımız öldü. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Melon Sandbox'u ele geçirmeye geldik. Melon Sandbox'u ele geçirmeye geldik. Lan sen kimsin? Bu ne böyle? Bu tip ne böyle? Aa, o şakaya bak. Çok komik bir şaka yapıyorsun. O nasıl bir kostüm? Yeni bir kostüm ya. Aa, aa, aa. Ha. İşim bitti. İşim bitti. İşin bitti. Sıradaki gelsin. Aa, bu ne? Ulan arkadaşlar. Ben şu silahı alacağım. Şu silahı alacağım. Siz Melon Sandbox'u ele geçiremezsiniz ulan. Melon Sandbox'u asla ele geçiremezsiniz. Aa. Ah, öldürdüm onu. Gel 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 şu şeyleri alın alın alın. Aha lan ne oluyor? Lan bunlar kim bu kadar fazla robot? Gelin buraya, gelin buraya. O eşyayı bana verin. O eşyayı bana verin. Siz çok bilesiniz ulan. Dum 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 dum. What? O eşyayı bana verin çabuk. Eşya klonlansın. Eşya klonlansın. Eşya başarıyla klonlandı. Şimdi gelin lan buraya. Şimdi gelin lan buraya. Bizim de artık kılıcımız var. Gelin buraya. Gelin gelin. Aa, hayır ele geçirecekler bizi. Ulan, lan mermi bitmiş. Hayır hayır hayır. Aa. Al şunu. Yeni bir mermi buldum. Cebinden aldım. Ah. Ah. Hayır mermimizi aldı ulan. Ah. Ah. Ah.
Aa, aa. Hayır. Lütfen dur. Lütfen dur. Onu sıkma. Onu sıkma. Mermiyi doldurdu. Hayır. Hayır. Ha, işiniz bitti ulan. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşını yok edeceğim. Arkadaşını yok edeceğim. Hayır, arkadaşlarımı yok edemezsiniz. Gelin buraya çocuklar. Aa, ne yapacağız? Bizim silahımız yok. Aa. İşiniz bitti. İşiniz bitti. Ulan sen benim arkadaşlarımı yok edemezsin ulan. Dım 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 dım. Aduket. Aa! Aa! Kendimi feda etmek zorunda kaldım. Ve dünyada sadece bir tane melon, bir tane pumpkin ve bir tane corn kalmıştı. Bir, bir tane daha apple var. Lan ne olmuş burada? Lan neslimiz tükeniyordu az kalsın, haberlerde gördüm. Ana ne olmuş ulan buraya? Bizim için savaşmışlar. Hayır. Eh, çocuklar. Bu Melon Sandbox'u sizin için feda ettik. Hepsini öldürdük. Hah, nasıl yani? Robotların nesli tükendi galiba. Nasıl ya? Dım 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 dım. Oha! Gelin arkadaşlar, ilerleyelim ilerleyelim. Ben ilerleyeceğim, size haber vereceğim zaten. O ne olmuş burada ya? Ah ah ah. Neyse kendimi iyileştiririm. Ah. Robotlar kaybetti. Robotlar. Biz pes ediyoruz. Biz pes ediyoruz. Aa, burada robotlar bitmemiş. Burada robotlar bitmemiş. Saldırın. Biz pes ettik. Biz pes ettik. Bize saldırma. Ne? Biz de artık Melon Playground'da vurulacağız. Ama merak etmeyin. Sizle arkadaş olacağız. Merak etmeyin. Sizle arkadaş olacağız. Aa, ne? Artık siz de insansınız yani. Yani bir meyvesiniz. Evet. Yeni bir meyve. Biz bir robot meyvesiyiz. Allah, halay çekelim. Hadi hadi oynayalım. Arkadaşlar gelin. Ne? Hadi gelelim arkadaşlar. Allah bismillah. Biz bir halay çekiyoruz. Arkadaşlar halay halay. Melon Sandbox özgür bir yerdir. Melon Sandbox. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.